Evet. Bul bakalım. Yüzük hangi fincanın altında?
Bu. Hı.
<laughs> Hayır, bilemedin. Bak burada.
O kadar da dikkat ettim. Nasıl yapıyorsun bunu?
Ne sihirdir ne keramet, el çabukluğu marifet. Hadi bakalım. Kaybettiğine göre benim için mavi ormana kereste taşı bakalım. Evimi yapmak için çok ihtiyacım olacak.
Keşke inzivaya çekilmesen Şoker. Seni her şeye rağmen çok özleyeceğiz.
Böyle oyuncak sahibi yaşam bana göre değil. Hem ben artık sade bir hayat istiyorum. Benim yaşıma geldiğinde anlarsın çocuğum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi yürü. Anca gidersin. Ne saf ya. Her seferinde sihir yaptım, hiç anlamadı. Neyse, artık herkes inzivaya çekileceğime inandığına göre şu yüzük meselesiyle ilgileneyim bari.
Şoker, Kulina seni görmek istiyor.
Of, ne yapacakmış beni?
Bilmem. Ay, ay, ay.
Aradan kaç sene geçti ama seni hiç unutmadım. Bir gün yeniden karşılaşırsak o zaman veremediğim kararı şimdi verip ölümsüzlükten vazgeçebilirim. Ah, öylesine pişmanım ki.
Hah, beni çağırtmışsın Kulina.
Mavi ormana yerleşmeye kararlı mısın Şoker?
Tabii. Yaşayacağım kulübenin inşaatına başladım bile.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinme, olur mu?
Hah, çok naziksin Kulina. Şimdi gidebilir miyim? Çok işim var. Malum taşınmak çok zor.
Ah tabii tabii.
Heh.
Ah.
Ha ha.
Ha, ha, ha. Zavallı nanacık bir küçücük fıçıcık içi dolu turşucuk olarak kaldı. Sonsuza kadar öyle kalsa ne güzel olur. Hah, yüzüğü bulmuş olamazlar. Hah, ben bulamadığıma göre onlar hiç bulamazlar. Hah. <laughs> Cü cü cücelerim benim küçük cücelerim, cü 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 cücelerim benim küçük cücelerim. <laughs>
Yok. Bunda da yok. Küçülmek, küçülmek. Hah, işte burada evet. Sihirle küçülen bir oyuncak aşık olduğu kişi tarafından eski haline döndürülebilir. Hakan Bey, bu iş sana düşüyor. Hadi bakalım. Ama önce şu şokeri bulup çok istediği inziva hayatını onu göndermem gerekiyor.
Ha. Ha. Ha.
Şoker, hani sen mavi ormana taşınıyordun?
Taşınacağım da. E, daha kulübenin inşaatı bitmedi.
Şoker, sen o kulübeyi falan boş ver. Madem kafanı dinlemek istiyorsun, ben seni öyle güzel bir yere göndereceğim ki sonsuza dek kafanı dinlersin.
E, nasıl yani?
İşte böyle.
Aa! Aha! Aa! Aa! Aa!
Bundan iyi inziva mı olur canım? Biraz orada kal da aklın başına gelsin. Ah, ah. Nerede bakalım bu yüzük?
Ah buldum. Yaşasın.
Şaşkın şey, yavaş ayol.